En ceberut, oranın kan gölüne döndüğü, gırtlak gırtlak girdiğimiz o dönemde ben oradaydım. Anlatayım, anlatayım. Hakkari, Çukurca'ya bağlı Üzümlü Karakolu var. Ben gittiğimde bu karakol tam 4 kez basılmış. 4 kez aynı karakol. Ben yeni atandım. Ne oluyor bu İran-Irak kamplar ve bizim topraklarda derken daha henüz albayken bir kere daha basıldı. Hemen baskına ben de gittim. Durum şu. Anlatın dedim bakayım jandarma karakolu. Anlatın dedim. Ben Dağ ve Komando Tugay Komutanıyım. Sınır jandarma, il jandarma da normal olarak Hakkari Bölge Komutanı olduğum için benim komutanım da. Yani ben sorumluyum onlardan da. Amirleri de benim. Anlatın dedim. Anlattılar. Karakol yanında Üzümlü Köyü. Duruyor böyle. Ve jandarma alay komutanı Sadık o günkü. Bak dedim Mehmet Ali, bu saldırıyı bu köy yaptı. Daha öncekileri de bu köy yaptı. Bakın dedim, buraya dışarıdan PKK geldi ama bu köyü basan bu köylüler. Bir şey söylemedi bana. Söylemedi. Bak dedim bunlar yapıyor. Köyle karakol iç içe. Bu Üzümlü bölgesinde bir plan yaptık. Kurnazca bir plan. PKK'lıların tekrar karakola geldiğinden haberim oldu. Silah sesleri, daha PKK'lı falan yok karakolda. Bu köyler ne sandı biliyor musunuz? Yani işaret verildi, silah sesleri duyuldu. Dışarıdan bunlara yardıma gelen PKK'lılar da geldi sandılar ve yağmur gibi mermi yağdırdılar karakola. İşte bu. İşte bu. Ve ne oldu? Zaten bunlar böyle bir hareketle kadın, çoluk, çocuk hepsini yok ediyorlar. Onlara bir şey olmaz. Sadece elinde silahlar kalır. Yani o köyü ateş edin de sanmayın ki kadınlar, çocuklar falan. Hayır, yok böyle bir şey. Onların hepsi toprağın altındadır. Ve bize yüzlerce tüfek karakola Üzümlü'den ateş etti. Biz de ateş ettik. Ne oldu sonra biliyor musunuz? Artık o köyde durabilir mi onlar? Kaçtılar. Bakın işte köy boşaltma dediği bu. Kimse kimsenin köyünü falan boşaltmadı. Çıkmış köy. Çık. Sen bu biz oralarda bu işleri yaşarken kan revan içerisinde, ter içerisinde bütün derilerimiz, dudaklarımız patlamış, yüzülmüşken bu burada İstanbul'da ne diyordu biliyor musun? 1993'te ne diyordu? Aynı tarihte. Ne diyordu? Ben söyleyeyim. Ne diyordu? Sayın Öcalan aldığı kellelerin hesabını veriyor diyordu. Bak size 93 Hakkari, Çukurca, Üzümlü'yü anlattım. Bu da buradaydı bu şehirde. Biz oralardayken bu da bu lafı söylüyordu.
Beceriksiz hükümetler ve siyasiler ve onun asker sivil bürokratlarının zayıflığı ülkeyi bu hale getirmiştir.
Osman Pamukoğlu kimdir? 1947 yılında Sinop'un Gerze ilçesinde doğmuştur. Türk ordusunda birinci dereceden altın üstün cesaret ve feragat madalyası sahibidir. Atatürk'ten sonra cephede askeriyle omuz omuza çarpışan tek general rütbeli subaydır.